Ahmet abi direkt buraya girebiliyor.
Girebiliyor mu direkt? Emin miyiz?
Evet, yetki var.
Muhtemelen mikrofon falan ayarlıyordur ya.
Üst odada kalmış ya, üst odada. Çek.
Çektiniz mi? Aa, geldi. Ahmet abi hoş geldin.
Alo.
Hoş geldin abi.
Alo.
Alo. Ses.
Sesim geliyor mu? Yeni e,
Gel geliyor abi, geliyor.
Alo, yere yatın lan. Yat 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 yat. Ne oldu?
Ee, abi motor ettiler. Benim telefona yağdırıyorlar. Ee, tehditler geliyor. Ee, kiralık katil. Her şeyi yardırıyorlar. Aa, keşke bana gelse. Annemin eve yolluyorlar bir de.
Ee, peki madem buradaki iddialar gerçek değil, niye bunları yapıyorlarmış?
Ee, işte, yok abi, yalanmış. Öyle diyorlar.
Ee, buradaki iddialar yalansa neden kiralık katil yolluyorlar? Ee, kozlarınızı adalet karşısında paylaşın.
Drop mu? Abi oo, bana DDoS patlıyor galiba.
Şu an evet bir dondu.
Evet. I P falan mı gösterdim? Yo, geçer herhalde birazdan.
Yok, DDoS atacak bir şeyleri yok ya.
Olmaması lazım böyle bir şeyin.
Şu an normal. Bir normale döndü şu an.
Yo yo var var. Bende var, bende var. Bende problem var. Yo, ilk defa oldu abi böyle.
Ne oldu abi? Hadi söyle. Beni çağırdın. Nedir olay?
Abi tehditler vesaire daha gelmiyor. Daha sana demiştim zaten video ilk videoya ilk çağırdığımda. Sıkıntılar yeni başlıyor diye.
Hı hı.
Bakalım ne olacak. Ben şimdi yarın savcılığa gideceğim. Kesinlikle savcılığa gitmemi söyledi bahsettiğim avukat.
Hı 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 hı.
<sighs> Bunlar da tek buldular, yapıştırıyorlar abi.
Hı hı. Ne bu oğlum, biz de hangi odadayız lan şu an?
Şu an benim e, yayın odasındayız. Discord'dan mı bahsediyorsun?
Evet. Masa masa diye bir oda var. O anası ağlamış o odanın. Evet.
Ma- masa bizim public oda ya. Orada şeyler var. O gruplardan adamlar var işte. Orayı direkt kapı kapattık zaten.
Öyle mi?
Tabii tabii oranın mikrofonu açıldı mı bütün değerlere sövülüyor orada. Ben yayından önce zaten bir küfrettim, oraya çıktım. Dolandırıcıların hepsinin anasını sikeyim dedim, çıktım sonra geldim buraya.
Hı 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 hı. Hı hı.
Bak, durmadı şu an. Seninle konuştuğumuzda arıyorlar. <laughs> Durmadan mesaj geliyor şu an bana.
Ne yazıyorlar?
Ee, şey abi şey. Ee, şey atıyorlar sürekli. Firmalardan mesaj yolluyorlar. Sana da gelmiştir kesin.
Hı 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 hı.
Sürekli durmadan geliyor şu an. Her saniye geliyor.
S M S S M S bomb.
Evet, S M S bomb geliyor abi. Aynen öyle. Ve şu an muhtemelen anneme de geliyor. Benim e, üvey kardeşim var abi. Ben belki on yıldır görmüyorum. on beş yıldır görmüyorum. En son küçükken görmüştüm. O, tanımıyorum bile yani. Şu an görsem sokakta tanımam. Onu bulmuşlar, evine polis yollamışlar. Bugün aradılar beni. Haberleri de yokmuş. Korkmuşlar vesaire. Şaka mı ya bu dedim. Ya bütün sülalemi araştırmışlar abi. Hala da araştırıyorlar muhtemelen. Ve daha fazla araştıracaklar bundan sonra.
Peki biz burada niye toplandık şu an?
Güzel soru. Güzel soru.
Yani bu çocuklar e, pek bir sik yiyemiyorlar realde. Yani yaptıkları şeyler de aslında kendi kalitelerinden kaynaklanan şeyler değil. Çok marifetli çocuklar değil bunlar yani.
Bomboşlar.
Anlatabiliyor muyum?
Bir de, bir de sana, bir de sana dediğim elemanlar var işte.
Yani
Birkaç tane.
yani hani burada Mernis datası dediğimiz muhabbet yani herkesin ulaşabileceği bir şey sonuçta. Yani bu Mernis datasına ya da son zamanlarda çıkan işte sigorta datasına falan e, cebinde o yüz lirası olan herkes ulaşıyor. Yani tek özellikleri kötü niyetli ve sonlarını düşünmeyen insanlar olmaları. Onun dışında hiçbir özellikleri yok açıkçası.
Ya işte birkaç tane sıkıntı eleman var. Onlar haricinde problem yok gibi abi. Gerisi çerçöp zaten.
Yani bir de o Deha denen çocuk rap yapmasın yarrak gibi. Yani dinle-
Ben, is ben ismini vermiyorum abi. Ben ismini söylemiyorum.
dinlenecek gibi değil ya. Gerçekten çok kötü.
Evet evet abi bana patlatıyorlar şu anda. <laughs> Sa- çok sağlam drop yiyorum şu anda. Ve benlik değil yani bu, biliyorum. Yani her gün yayın açmıyorum. dört gün oldu yayına başlayalı da. İlk defa böyle bir şey oldu. Patlatıyorlar muhtemelen yani. Lan I P'mi nereden buldunuz Allahsızlar? Sen izledin mi abi videoyu?
Yok izlemedim. Yani büyük bir kısmını, büyük bir kısmını izlemiştim.
Ya, yayında mı izleyeceksin? Yayın... Yayında mı izleyeceğim peki? Bir yayında bir daha izleyeceksin mi?
İzleyeceğim.
Abi şey şey kısmında kanın donacak ya. Sana burada izleteyim mi ben?
İzletme amına koyayım.
Tamam. İzletmiyorum. Zaten drop var. Anasını siktiler yayını.
Kürdistan.
Oğlum aramayın lan artık yeter bak. Bir tanesi de iyi niyetli arıyor. Sürekli arıyor bir de. Arama oğlum yeter. <laughs>
Ya arkadaşlar böyle iyi niyetli arıyoruz. Abi numaran geziyor hey diye arayanlar oluyor.
Bak bak. Dur. Kamerada gösteriyor.
Ee, çok biliyor, biliyorum o arkadaşları. Numara gösterme kamerada sakın.
Yo yo numara görünmüyor.
Heh, numara göstermek yasak da.
Babası beni bir sal. Beni bir sal. Ha.
Ee, ben o arkadaşları verdim ya savcılığa maalesef ve terörle mücadele gelecek kapınıza. Aramayın abi illegal bir şekilde elinize geçiyorsa birinin numarası.
Sürekli düşüyor. Bir tane daha düştü.
Aramayın abi. Aramayın abi.
Jahrein'e sallıyor Discord'da Metin diye biri. Who the fuck is Metin ya?
<laughs> Ya bu arada çözülmeyeceğini herkes biliyor zaten. Yani bu videodan sonra belki de hiçbir şey değişmeyecek. Ama e, Ahmet abi ilk geldiğinde yine ona da söyledim. En azından birileri bir şey öğrenecekler. En azından anneniz babanız ne olduğunu sorduğunda bu videoyu atabileceksiniz. Çünkü bu pislikler hakkında her şey videoda var. Her şey var. Hatta azı var yani. O fazlası var. Arka planında.
Aynı drop.
Oo, gittikçe artıyor. <coughs> Gittikçe artıyor abi. yüzde on bir nokta üç. Patladık mı? Evet, patlamışız abi.
Yok. Geldi geldi.
Bakalım. Uğraşacaklar gibi ya abi. <laughs> Abi hiçbir şey göremiyorum şu anda. Ee, internetim patladı benim. Ee, şeyler düşmüyor. Abonelikler vesaire önüme düşmüyor abi. Bağış maaş atıyorsunuz ama göremiyorum ama haberiniz olsun yani.
Ne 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 ne. Buradan Kurtlar Vadisi müziği mi yapayım ben? Ne yapayım?
Videoda kullanılan...
Mafya ya çocuklar.
Abi şu an, şu an <laughs> yapabileceğim tek şey benim de beklemek. Şu an o kadar fazla DDoS var ki. Bak G G yazıyor herkes. Aynen. Patladık abi ya.
A, şu an gitti.
Evet evet. Evet.
Fırat bir de atılan donate'lerin yüzde yetmişi C C ile atılıyor, haberin olsun. Bit falan atıp patlıyorlar ya sana.
Öyle.
İki tur küfür.
Ben göremiyorum abi. Ne atıyorlar hiçbir şey göremiyorum, öyle diyeyim sana. Baba bir sürü şey izleyecektik. Ben şimdi nasıl izleteceğim insanlara bunu? Ben bir sürü video sonrası kanıt vesaire gösterecektim. Gizli gizli.
Eee, izletemeyeceksin bro.
Evet, izletemeyeceğiz. Ben yarın öbür gün açar yine izletirim ama. Arkadaşlar gittikçe artıyor. Benlik değil tahmin edebileceğiniz gibi.
Ve yapabileceğim bir şey de yok yani. Yayını kapatıp açsam da devam edecek. Deneyebilirim de. Deneyeyim Ahmet abi. Çözülür mü? Sen daha deneyimlisin tabii ki de. Olması gerektiği gibi.
Eee
Kapat aç yapsam çözülebilir mi?
Twitch ingest kullanıyor musun bilmiyorum ya.
Abi hiçbir şey kullanmıyorum.
Eee
Ben acemiyim. Sadece programım var benim. Basıyorum tuşu açılıyor.
Tamam, eee, server seçerek belki dodge'layabiliriz.
Öyle mi?
Çek Cumhuriyeti'nden Prag seçsene bir kapatıp otomatikten çek Twitch'i.
Dur, a- şey Lab kullanıyorum abi. Streamlab kullanıyorum. Var mı onu da bilmiyorum.
Var var otomatikten çek şeyi, eee, gittiği server'ı.
Ş- Şu anda mı? Hemen bakalım. Hemen bakıyorum. Ben Pro'da olabilir bence dediğin abi. Haberin olsun. Ben Pro'da kullanmıyorum.
Yok oğlum ya. Buraya gerek yok.
Al ekran açayım istiyorsan. Ekran veriyorum abi. Verdim ekranı.
Tamam orada şeye gir, yayına gel. Eee, Twitch seçili. Çıkışa gel. Çıkış çıkış. Heh. Dur bakayım. Bu ne lan?
Ha. Bu biraz kolay program ya. <laughs> O B S gibi değil abi.
Yayına, yayına bir daha gel.
Geldim.
Aşağıda yok. Bu ne oğlum? <laughs>
<laughs> Yok abi dedim sana bu pro değil. Pro'su olsa belki olurdu da.
Ya ne prosu be? <laughs> Şey
<laughs> Streamlab'in de pro'su var o yüzden. O B S gibi değil bu.
şey mi bu ya? Köylü O B S'i falan mı bu ya?
Evet evet. <laughs> Köylü O B S.
Abi köylü O B S'i resmen. Ben böyle bir şey görmedim ya.
Ya arkadaşlar düzelmedi bu arada. Ben altı görüyorum şu anda. Deli gibi drop var.